Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yaptığım mapleri tanıtacağım. Arkadaşlar bu mapler full benim yapımım. Arkadaşlar ilk mapimiz benim mekan kapmacı mapim. Arkadaşlar sandıklardan eşya alabiliyorsunuz. Team Red versus. Blue. Almak zorunlu, bir tane alınız. Bu Red Team'in. Bakın arkadaşlar bayrağı. Bir de Blue Team'in. Bekle gideyim oraya. Yok orada, ha, tamam şuraya koymuştum. Almak zorunda bir tane. Arkadaşlar bunlar ne işe, bunlar ne işe yarıyor diye soracaksınız. Arkadaşlar bunlar mekanları temsil ediyor. Şurayı kazan. Arkadaşlar renksiz kazanlara mavi boya katıyorsunuz. Orası sizin mekanınız oluyor. Ama kırmızılar gelip o mekanı değiştirebilir. Arkadaşlar saray da yaptım. Sarayda bir şey yok. Sadece şurada merdiven var yukarı çıkmak için. Arkadaşlar bu da şey helikopter halat bırakmış çıkmamız için. Arkadaşlar şöyle çıkıyoruz işte, ha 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 tamam. Top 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 çık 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 çık. Arkadaşlar en sevdiğim şeyi atıyoruz. Bir dakika lan, niye atmıyor? He tamam ya, şurada redstone yokmuş. Arkadaşlar şu kol çektiğimizde niye atmıyor lan? Yes, T N T. Arkadaşlar patlayınca hasar vermiyor bu T N T çünkü suya düşüyor. Huu, T N T yazdırıyoruz. Çok seviyorum ya. Neyse arkadaşlar. Helikopterin içi böyle. Bu helikopter, bu helikopterin arkadaşlar şuraya da bir tane sandık koyacağım. Arkadaşlar in, ta, tamir var. O yüzden gürültüden dolayı, dolayı özür dilerim. Arkadaşlar işte şurada altın buluyor sandıklar. Burada bekçi kulübesi. Arkadaşlar bekçi kulübesinde de Wither'lar. Her zaman troll olabilir. Wither'lar nerede lan? Neyse arkadaşlar bu, bu map'imiz bu kadardı. Şimdi diğer map'imize geçelim. Arkadaşlar ben arkadaşlar ben macera şey serisi inşa etmeyi düşünüyorum. Tekneden başlıyorsunuz. Yaratık sarayına git ve, ve bütün köy köylüleri kurtar falan filan. Kan izlerini takip et. Arkadaşlar şunları görünmez blok yapmak istemiştim. Ama M G P Master sildiği için yapmadım. Arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Şurada bir tane ışık bloğu var yanmayan. Şurada meşaleler var. Gidiyoruz arkadaşlar böyle böyle. Arkadaşlar ben sizi yormak istemiyorum. O yüzden direkt uçarak gideceğim. Kayıt yeri zaten görüyorum ben. Hatta hatta yeri ezberledim. Bakın arkadaşlar. Ya ezberlemişim.
Nerede? He, tamam. Şuraya. Arkadaşlar kan izlerini takip ede ede bu, bu mağaraya geliyorsunuz. Madene gir. Madene giriyoruz. Uuu, bak arkadaşlar elmas filan koydum. Şey olsun diye. Şuraya duvar örüyorum ya. Şuraya duvar örüm ya. Diğer taraftan gitmeli. Çünkü adam diğer... Of, kanlı, kan izlerini unuttum şimdi ya. Her şey için mi redstone? Allah aşkına ya. Aa, bir dakika lan şurada. O redstone çok belirsiz. Redstone tamam. Arkadaşlar arkadaşlar ben map paylaşmayı bilmiyorum. O arkadaşlar yorumlar nasıl paylaşacağım yazarsanız sevinirim. Evet tamam, takip ediyoruz ediyoruz ediyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Yukarı bak. Sonra arkadaşlar sarmaşıktan tırmanıyoruz. Köyleri kurtarmak istiyorum. Bu ka pa bu parmaklıkları kıramazsın. Arkadaşlar parmaklık kırıcı koymuştum ben sana da. Yukarıdaki de, de delikten çıkıp ka çıkıp kapıyı aç. Bu, bu kapıyı açtıktan sonra geri dön ve madenden çık ve ışıkları takip et. Arkadaşlar şöyle gidecek. Artık kim o artık kim oynarsa ben de dahil. Şöyle gidecek. Map'in ipuçlarını veya işte o sarmaşıktan gidecek burada. Sonra iyi kapıyı açacak. Sonra köy, köy sonra kapıyı kapıyı açacak, bırakacak. Ke köylüler kendi başlarının çaresine bakar. Sonra da iyi yerse bir şey yapmayacak, geri dönecek. Uçarak geri dönecek. Mecbur uçarak geri dönecek. Arkadaşlar bu map'imiz bu kadar değil, daha var. Hatta arkadaşlar ben dördüncü bölüme kadar yapmayı düşünüyorum. Üçüncü bölüme kadar yaptım şu an. Üçüncü bölümü de bitirdim. Uf, nerede nerede? Tamam. Kanka takip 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 takip. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ışıkları takip ede ede gideceğiz. Dağa çıkacağız. Ve arkadaşlar bu Wither'ları askerle beraber yeneceğiz. Bu kendisi de nerede? Sonra arkadaşlar YouTube kanalım falan filan yazıyor işte. Arkadaşlar bu arada artık şu eşyaları kullanacak adam. Her kim oynuyorsa yine. Ya hepsini trollerim ya, ya çekil. Standart. Arkadaşlar bu eşyaları alacak. Bak tüfek, süngü, çelik yelek, pantolon, bot. Bir dakika lan, mermi nerede?
Ya mermi nerede? Mermi cephanesi nerede? Ben buraya ekmek koymuştum, met koymuştum. Neyse arkadaşlar. Bu map'imiz de bu kadar. Gel geldik diğer map'imize. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O ses ne la? Arkadaşlar bu map'imiz Clash Royale. Arkadaşlar şu binalar yıkılmış gördüğünüz üzere. Yani arkadaşlar Clash Royale'de ana kule falan yıkıyorsunuz ya. Aa doğru ya. Burada buradaki straylar da öldü. Ana bu iskelet nasıl gelmiş la buraya? Ben, bur ben buralara strike koymuştum. İskelet gelmiş. Çıkmış. İşte. Arkadaşlar iki tane deste var. Arkadaşlar bu benim destem. Yok yok yok. Bu kardeşim Musab'ın destesiymiş. Pekka var. Eee full set. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Arkadaşlar ok veya arkadaşlar kuleleri yıkamadığımız için arkadaşlar üzerindeki okçuları file öldürüyoruz. O yüzden herkeste ok ve yay var. Prens var. Hii, arkadaşlar at yapacağım. Mini Pekka. Ve Valkur. Valkur. Valkur de böyle. Madenci. <laughs> Okçu. Geldik benim favori desteme. Pekka. Biraz kullandım da Pekka'yı. Barbarlar. Arkadaşlar barbarlar dört tane çıktığı için dört tane cayık de koydum. Atıcı. Hii, bunları atıyor. Büyücü. Ya. Ben çok büyücüyü seviyorum ya. Şövalye. Hii, çok güçlü. Oduncu. Efsanevilerim var ha. Çaktırmayın, sadece bir tane var. Arkadaşlar geldik diğer map'imize. Gel arkadaşlar bu son map'imizdi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada mekan kapmacanın diğer bölümlerinde şey yapmadım. Ben arkadaşlar özür dilerim onun için. Zamanım yoktu arkadaşlar. Çünkü sadece on beş dakika çekebiliyorum videoları, biliyorsunuz. Ya Musab da buraya madenci olarak şey kalmış. Neyse arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.